Yani araba almaya kalktığında, ev almaya kalktığında mesela Bitcoin bir milyon dolara, beş yüz bin dolara geldiğinde, hani şu an ben hep diyorum ya işte bir şey, bir, hani değerli bir şey almaya kalktığında gidin sorun adama, yani istemeyenin bir yüzü vermeyenin iki yüzü karadır demişler. Sor adama Bitcoin'le alıyor musun, kriptoyla adamı alıyor musun diye. Sor anasını satayım, yani almıyorum diyecek ama sen sor. Bitcoin beş yüz bin dolar olduğunda, bir milyon dolar olduğunda adam sana soracak. Kriptoyla adama yapıyor musun? Önce kriptoya dolar scammiş diyecek. Çok düşüyormuş dolar diyecek değeri. Ben kriptoyla satmak istiyorum aslında. Hani varsa kripton, kripto ver bana diyecek. Mevzu bu. Ama insanlar bu kafaya girmediği sürece bunu böyle süründürecekler de. Yani Michael Saylor yüz elli bin tane Bitcoin alıyor. Yani satmak için almıyor onları. C Z'de olmuş dört yüz bin tane Bitcoin. Yani satmak için almıyor adamlar. O yönetmek için alıyor. Sen satmak için aldığın için böyle oynuyorlar işte. Mevzu o. Dolar gidiyor bu arada. Bu on altı garantisi var doların. Zaten yandan yandan gidiyor. on altı garantisi de neyden kaynaklanıyor? İşte dump'tan sonra aynı bak işte Bitcoin'deki şey işte bu yüzde altmış ya da yüzde yetmiş sekize gelir yani o çift tepe muhabbete düşecek, ondan sonra düşer de bir düşeceği düşeceği yok. Burada dolandırıcılığını yaptı bunlar. Yani ne diyorduk? Bunu salacaksın, ondan sonra haberlerini paylaşacaksın. Reformlarını paylaşacaksın. O on sekizden bir dolara kadar da yani bir T L'ye kadar iner o. E yaptılar salma işlemini. on sekiz dolara, on sekiz T L'ye kadar getirdi. on altıydı aslında. O hep diyordum yani on altı nokta bir mi neydi hedefi o. Onun balonu hep anlatıyorlar ya, balon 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 şişti şişti köpük. O köpüğü de on sekizdi işte. Orada halkın eline verme olayıydı. Tamam, bu normal baktığında. Ama o, o hareketten sonra reform yapman lazım. E görüyoruz yine betona gömüyorlar parayı. Yani doları çıkartırsın on sekize kadar. Ondan sonra haberini paylaşırsın, şey yaparsın. Biz hani yatırıma teşvik veriyoruz. Sanayiye, tarıma, bilmem neye. Sıfır faizli kredileri oraya veriyoruz, T L veriyoruz, bilmem ne veriyoruz. Yani dolarını getir, T L'ni al ama o T L'yi de işte tarlada domates ekeceksen alabilirsin anca falan filan diye böyle yatırım teşvikleri yapacaktın. Bu buradan pata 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 bir liraya kadar inerdi. Öyle mi yapıyorsun? Yok. O zaman ne olacakmış bu? Bunun yeni hedefi elli.
Bu elliye kadar gider bu. Orada bakacağız artık. elliden bire de iner. Yani hep reformla, yatırımla alakalı bu yüz de olur. yüzden tekrar bire de iner yani. Bu artmış olması bir şey ifade etmiyor. Sen ne yapıyorsun? Önemli olan o. Buradan böyle gider. yirmi sekiz sanırım ilk şeyi yirmi sekiz otuz. Zaten bundaki mevzu dolar euro ile alakalı bir durum. E, Euro'nun hedefine gelmedi euro. Euro'nun hedefi otuz zaten. Euro otuz olunca dolar da otuz olması gerekiyor diye anlatmıştım yayınlarda daha önce. Mevzu o. Bu daha gider. Yani bunu engelleyebilecek hiçbir şey yok zaten. C Z'nin altcoin'leri engellemeye çalışması gibi bunlar da seçimi engellemeye çalışıyor işte. Seçime hazırlık yapmak için tutuyorlar. Senin benim paramı yiyorlar yani. O arada olan sana bana oluyor. Sen de işte para kazandım sanıyorsun. Dolar yüzde yetmiş artıyor. Sana yüzde otuz zam yapıyor. Sen de dolardan e, para kazandım sanıyorsun. Sana yaptığı yüzde otuz zamı yüzde iki yüz elektriğe zam yaparak yüzde yüz yetmiş zarara sokuyor seni. Sen de para kazandım sanıyorsun mesela. Aynı kriptoda olduğu gibi işte. Yani adamların me- dolandırıcılık mekanizması hani devlet nezdinde ya. Yani, yani müthiş bir dolandırıcılık mekanizması. E bu nasıl çözülür? İletişimle, kitle bilinciyle, insanların hani bu kadar naif olmaması. Yapmazlar ya. Ya niye yapmasın anasını satayım? Bütün merkezi otoriteler yozlaşır yani. İster istemez yozlaşır. Hele o merkezinin başındaki ilkokul mezunu olursa garanti yani. Kültürü yok, bilmem ne yok, hiçbir şey bilmiyor. Öküzün birini koyarsan o merkezinin başına Donald Trump gibi böyle bütün dünyanın içinden geçerler yani o adam. Ne biliyor anasını satayım. Hayatı boyunca tak tak yapmış zaten. Konuşmalarından, konuşmalarından anlıyorsun genel kültür yok. Ama İngilizce konuşmayı bilmiyor. Bla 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 diye konuşuyor yani. Köylü işte anasını satayım. Ya köylü milletin efendisidir de o kadar da değil ya. Sonuç böyle oluyor işte ondan sonra. Yani o toplu bilinçli olacak, o, o engellenebilecek bir şey. O da her halk hak ettiği şekilde yönetilir. Yani ona yapacak bir şey yok. Kripto için de aynı şey geçerli. Hani, hani üç gün önce McDonald's'ta çalışan C Z'yi tepene getirirsen Sonra bu adam niye böyle yapıyor deme yani. Yani kaçınılmaz son sonuçta aynı, değişen bir şey yok. Bir şekilde öyle ya da böyle bu düzen değişecek. İşte oradaki senin rolün ne olacak? Önemli olan o. Kaftan alttan ses geliyor. Kaftan, kaftan. Yok, kapalı herkesin mikrofonu. Seslik bir şey yok. Şimdi yarın İzmir'e gidiyorum. İzmir'den bir gün iki gün İzmir'de kalacağız. İşte ablamlar gidiyor. Biri yarın gidiyor, öbürü ondan sonraki gün gidiyor. Ondan sonra da ben Ankara'ya geçeceğim. Afşin'le beraber. Bir şeyler çeviriyoruz. Yani çevirme kısmı da sıkıntı yok. Çeviriyoruz o iş şeyi. Ee, onun diğer versiyonunda e, sıkıntı var. Yani olma ihtimali var. Ona bakacağız. Onu da halledersek e, eğer işte şu Discord'da bir yıldır duran e, şu günlük wave sayacını bir her Allah'ın günü aktif şekilde kullanan, düzenli olarak e, kullanan o sayacı ve e, normal bu ay, geçen ay, ondan önceki ay Discord'a girmiş ama öyle çok da aktif o sayacı kullanmayanlar, yani öyle kademeli e, bir şeyler yapacağız. Eğer her şey düşündüğüm gibi olur ise. Uğraşıyoruz şu an. E, işte haftaya doğru netleşir e, durum. Çok da hani umut da vermek istemiyorum o yüzden. Hep diyorum ya, bir şey yapacağız, ondan sonra e, çıkartacağız ortaya. Şu an yarı yarıya hani yapılmış gibi her şey. Hani yapılıyor. Başlanan bir şey yok. Yani bütün konuşmalar konuşmalar o şekil e, yapılacak e, diye. İşte yapıldıktan sonra diğer boyuta geçeceğiz. O boyuttan sonra e, size Discord üyelerinin artısı e, çıkacak ortaya. Ve o noktaya gelirsek eğer e, bir daha e, sanırım Discord'da üye olmak e, olmayacak. Yani yeni şey almayacağız yani. Ya da alırsak da bu sefer e, şey olacak. Hadi üç buçuk waves ya. O değil, otuz beş waves olacak mesela. İşine geliyorsa kardeş diyeceğiz.
Yani siz demeyeceksiniz onu, ben diyeceğim tabii. Yani oradaki şey de şu, hani buradaki adamlar bir yıldır beni destekliyor. Biz bu <laughs> adamların sayesinde böyle böyle bir şeyler yapabildik. Sen de bu adamların arasına gelmek istiyorsan bu adamların bir yılda <laughs> verdiğini her ay veriyor olman gerekiyor. Doğal olarak veremeyeceğin için onu sen gelme kardeş. Burası yat kulübü olacak. Herkes de anlayalım buraya. Geç gördüm ben ama yapacak bir şey yok. Geç gördüysen erken görseydin. Biz burada on yıldır buralardayız yani. Bakalım, hani düşündüğüm şey hani güzel bir şey. İnşallah e, şey ettiririz onu. Yapabiliriz. Bekleyeceğiz efendim. Hodl. Ne oluyor size? Farklı bir yerden ses mi geliyor? Bana gelmiyor ses hiç. Master of Coin mi? Kim o konuşan? Herkes sessiz de ya. Herkesin mikrofonu kapalı. Şuna price action diyorlar. Biz de ibnelik diyoruz işte. Price action. Hacimsizlikten faydalanıp burada bir likidasyon var, onu almak istiyorlar diye anlatırlar sağda solda. Hani şey olsa tam diyeceğim, tamam mı? Şurada bir likidasyon var, bunu almak istiyor. Buradakiler eline verip düşmek istiyor desem tamam. Yani o mantıklı aslında baktığında. Buradaki likidasyonu almak istiyor. Alttaki. Adama ucuzdan bitcoin vermek istiyor yani ha. Sebep? Gelsin altmış bin dolar da alsın. Niye kırk binden vermek istiyor adama? Demek ki ibnelik var işin içinde. Demek ki gerçek bir satış yok burada ve adam kırk iki binde almak istediği için sen zorla o fiyatı oraya indirmeye çalışıyorsun. <laughs> Anlatabiliyor muyum hani? Ya çok saçma yani. Price action'mış. Buy order'lar buradaymış. O yüzden buraya o likidasyonu almak istiyormuş. O likidasyonu almıyor. Ver, vermiş oluyor oğlum o likidasyon. Ve onu da yoktan coin'le yapıyorlar. Onu o likidasyonu alma muhabbeti işte onun dolarını almak istiyor. Ne? Elindeki coin'i vermek istiyor. Yani marketten çıkmak istiyor, vermek istiyor. Doları kullanacak. Sonuçta reklam verecek C Z abimiz. İşte reklam için dolar lazım. Kripto ile ödeme almıyor reklam şirketleri falan filan. O doları almak için markete çakıyor diye bir açıklaması olabilir onun.
Tamam. Mantıklı. Normal. E, tepede alıcı yoksa aşağıda varsa oraya kadar e, çekersin fiyatı. E bunda yoktan coin'le çekiyorsun ama işte. Sorun o. Elinde olmayan coin'le çekiyorsun. Botlarla indiriyorsun o fiyatı. Ve onun tamamıyla açıklaması burada kırk binde, otuz binde, kırk binde neredeyse artık o. Hep aşağı, hep o price action elli yedi idi, sonra kırk iki oldu anasını satayım. E şimdi otuz olur, on olur, beş olur yani. Bu kafayla. Adam oradan almak istiyor işte. Kim o? Michael Saylor ve arkadaşları. Sebep? Çünkü hep diyorum ya, kitle mal anasını satayım. Kimse demiyor ki don't use Binance. Michael Saylor kırk binden almak istiyorsa buyursun alsın, alabiliyorsa, satan varsa. Yok satan. E niye indiriyorsunuz bunun fiyatını? Borsa var. Ben satmıyorum kardeş. Abi bu Discord'da bir dünya adam var. Yarısı satmıyor. Twitter'da da öyle. Herkes satmıyor mu? Hold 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 diyor. Bu siktiğim şey nasıl iniyor lan o zaman? Demek ki Michael Saylor'ı aldırmak için zorla sen çakıyorsun fiyatı. On-chain bilmem nelerine bakıyorsun. Onda da bir bok yok. Borsaya giren çıkan coin yok. Hikayeden iş. Yani hep diyorum ya ben, bu yoktan sattığı coinleri toparlayabilmek için elinde olsa, Ethereum olmasa, Ethereum'un defileri olmasa bunu şimdiye kadar on bine çakmışlar zaten. Para mı dağıtıyoruz burada? Yapabilse şu an yapacak, on bine çakacak yani. Çakacak on bine rahatlayacak. Ama yapamıyor onu işte. Ağzına sıçarlar çünkü. O yüzden yavaş yavaş zamana yaya yaya gıdım gıdım, zaten hacim yok, alan almış. Yani adam otuz binde almış Bitcoin'i, yüz elli binde satarım diye mesela. E altmış bin olmuş, satmıyor herif. Niye satsın anasını satayım? otuz binin altına gelirse anca ha siktir anasını satayım diye satar o herif. Yanlış yaptık ya işte, Allah belasını versin. Buradan da para kazanamadık ya diye o küçük yatırımcı öyle düşünür. Yani otuz da alır, altmış oldu mu of tamam ya doğru yatırım yaptım mı bu uçacak kaçacak tamam işte ya kurtulduk der. Oradan otuza geri geldiği zaman aman ulan gene tutmadı der, satar mesela. Olay o. E bunlar da onu yönetiyor işte. Zorla kendi para babalarına işte Bitcoin aldırma derdindeler. Ondan hani balinalar zaten satmıyor diyorum. E madencileri zorluyorlar işte. Şimdi madenci satmak zorunda. Faturası var, elektriğe zam yaptırıyorlar. Nasıl ödeyecek herif o parayı?